Muhafazakar kesimin e, bu İstanbul Sözleşmesi ile alakalı e, çok sesi çıkmıyor. Sadece belli bir kesimin e, itirazları var. E, ama fakat baktığınız zaman bugün e, Türkiye'de sağ kesime oy veren e, yüzde altmış yetmişlik bir nüfus var. Sağ partilere oy veren muhafazakar olduğu için.
Evet.
Fakat e, İstanbul Sözleşmesi'ne gösterilen tepki yeterince değil diye düşünüyorum.
Bu tepkiyi engelleyen tek bir kişi var, Tayyip ERDOĞAN. Çünkü Tayyip Erdoğan'la sonuçta muhafazakar kitle bugüne kadar çok büyük bir destek verdi. İnançlı insanlar büyük bir destek verdi. Onun geçmişine güvendiği için, nereden geldiğini gördüğü için böyle bir güveni var. Ancak Tayyip ERDOĞAN bu güveni ziyan etmemesi lazım. Bakın iki bin on sekiz yılında bir şey söyledi kendisi. Dedi ki biz zinayı suç olmaktan çıkarttık, büyük bir hata yaptık dedi. iki bin on sekizde hatırlayacaksınız. İstanbul Sözleşmesi ilgili de benzer ifadeleri oldu. Yalnız adım atılmıyor. İktidardaki, iktidar partisindeki hem yöneticilerin, başta Tayyip ERDOĞAN olmak üzere bu konuda rahatsız olduğunu ben de anlıyorum, hissediyorum. Bizim genel başkanımız da hissediyor. O yüzden burada olabildiğince yapıcı bir dil kullanmaya çalışıyoruz. Ama bu sonuç getirmiyor ne yazık ki. Artık sonuç alınması lazım. İşte bu kadar İmam Hatip açıyorsunuz. Emin olun hiçbir faydası olmayacak bu sözleşmeler, bu kanunlarla biz yönetildiğimiz sürece. Zina konusunda söylediğimiz sözler dikkate alınmadı. Bak bugün bunu söylüyoruz, dikkate alınsın. Ha alınmadı. AK Parti iktidarı bunu yapmadı. Yeniden Refah Partisi iktidarı bunu yapacak. Bunun sözünü veriyor zaten. Genel Başkanımız da söylüyor. Biz bu sözleşmeyi yırtıp atacağız diyor. Ancak zararın neresinden dönersek kârdır. Bakın yarın bu yapılsın. Biz illa bunu biz yapalım diye bir derdimiz yok. Pek çok konuda olduğu gibi, daha önceki süreçlerde iktidarın yaptığı Ayasofya meselesinde olduğu gibi, yerli otomobil projesinde olduğu gibi biz bunu da destekliyoruz. Biz illa bunları kendimiz yapacağız diye bir derdimiz yok. Millet için, ümmet için faydalı olan bir şey varsa biz bunun arkasındayız. Desteklemekten de çekinmeyiz. İstanbul Sözleşmesi'nde Tayyip ERDOĞAN gerekli adımı atsın. Emin olun ki arkasında Yeniden Refah Partisi yöneticileri, teşkilatı duracaktır. Kendisini de alkışlayacaktır, bakın bunu açık yüreklilikle söylüyorum.